Toskana deyince muazzam bir mutfak var. Çünkü en sade mutfaktan Medici'lerin sarayına kadar uzanan bir skalada genişliyor. Tariflerin en basit halde var. Biz içine bir sürü farklı zenginleştirilmiş malzeme katılarak aynı tarifin çok daha lüks diyelim versiyonuna dönüşmüş halleri de var. Ve bu bölgede sakatat çok kullanılıyor. Ciğer de bunlardan biri. Crostini alla Toscana, tavuk ciğeriyle yapılan bir ekmeğe sürülebilir bir, nasıl diyelim, spread. Şimdi bunun için ciğer ama içinde yürek olmayacak. Sadece ciğerleri kullanacağız. Ciğerlere bakıyorum bir ayıklanacak yerleri var mı diye. Yani kanlı veya böyle sert bir yerlerini almak istemiyoruz içerisine. Şimdi ciğerleri koyuyoruz. Biraz tereyağı koyacağım oraya. Biraz tereyağı, biraz da zeytinyağı koyacağız. Şu şekilde. Zeytinyağım da burada. Soğanları da koyuyorum aynı anda. Ve hep birlikte bunları soteleyeceğim. Şimdi burada bu sakatat kokusunu biraz almak için, biraz tadını yumuşatmak için yine İtalyan mutfağında sıkça kullanılan adaçayı kullanacağız. Şimdi içine bir de adaçayı atıyoruz. Hatta bir küçük daha atayım. Adaçayı sıkça kullanılıyor İtalyan mutfağında. Biraz tuz, biraz biber, bir diş de sarımsak. Onu da şöyle ezeceğim. Sarımsağı da hafif doğruyorum veya ezebilirsiniz. Ve güzelce pişiriyoruz. Piştikten sonra ezeceğiz ve soğuduktan sonra da tercih ettiğimiz bir ekmekle servis ediyoruz. Şimdi piştikten sonra ister bir robotla ezebiliriz veya hafif soğuduktan sonra bıçakla da kıyılabilir. Yani biraz taneli veya püre gibi nasıl sunulmak isteniyorsa o şekilde verilebilir. Buraya alıyoruz. Evet, güzelce ezildi. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğim sunumdan önce. İki türlü de olabilir. Bir, bu hazırladığımız tavuk ciğeri bir nevi pate diyelim koyabiliriz. Üzerine adaçayı çok çabuk kendini kaybeder. Dolayısıyla fesleğen koyabiliriz tepesine bir lokma. Ekmeğimizi kesiyoruz.
Direkt crostini yapmak için ekmeklerin biraz daha çıtır olması gerekiyor veya bu şekilde taze de verebiliriz. Ben taze ekmek de vereceğim. Elde kalmış bayat ekmekler olduğu zaman da fırınlanıyor ve böylece fırınlanmış ekmeğin üzerinde verilebiliyor. Biraz kendinize göre değiştirebilirsiniz. Şöyle ve üzerlerine hafifçe karabiber ve biraz da ada çayını şöyle ufalayıp koyabiliriz. Fazla değil, az. Ve Crostini alla Toscana'mız tadılmaya hazır.